Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Otobüs Simulator Ultimate'e güncelleme geldi. Şimdi o güncellemeyi göstereceğim size. Buradan şimdi otobüs oyunları diyelim. Evet arkadaşlar, güncelleme hakkında bir saniye şey, telefon sarsılmaması için. Güncelleme hakkında yenilikleri göstereyim. Bus Simulator Ultimate diyor. Yol de sistemi değişti. Evet. Ee, arkadaşlar ben denedim. Bursa'dan Yalova'ya hmm, kısa mesafeden hemen gidiyorsunuz. Yeni otoban gişeleri eklendi. Daha bakmadım. Osmangazi Köprüsü eklendi. Ona baktım. Bazı ciddi hata düzeltmeleri yaptık denilmiş. Performans iyileştirmesi yaptık. Yapılmadı. Hala biraz daha kasıyor. Azıcık kasma var. Düşük F P S'te. Ben çünkü yüksek getiremiyorum. Çünkü benim telefon beş nokta bir nokta bir olduğu için ve oyun da haliyen yedi nokta üzeri gigabayt bellek diğer cihazlardan kullanılan oyuncular düşük ayarlarda oynamayı deneyebilir diyor. O yüzden şimdi size güncelleme hakkında, yani bu güncelleme şu an bir nokta üç nokta bir sürümünde, yani sürüm yükseltilmemiş. Hmm, öyle yani sürüm yükseltilmemiş maalesef. Ve sürüm yükselmediği sürece kasmalar var maalesef. Şimdi hmm, o resimleri göstermeye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yakında gelecek hmm, güncelleme hakkında Amerika haritası otogarları, İngiltere haritası, Kanada haritası gelecek ama otogarları gelmiyor. Güney Kore, Çin, Çin'i de aynı Kanada gibi, Suudi Arabistan, Meksika, Malezya, Tayland da aynı. Yeni Türkiye otogarları Denizli, Erzurum, Malatya. Yeni Türkiye yolları, yeni dinlenme tesisleri, gümrük kapıları, yurt dışına, dışına sefer, yeni köprüler ve devam eden tamirhane, ya, yeni lastik zan seçeneği, Ultimate Ligi oyuncu engelleme, M C Z dört bin beş yüz otobüs, Yutong Z K altı bin sekiz yüz seksen sekiz H otobüs gelecekmiş. Böyle arkadaşlar. Bir sonraki hmm, belki hmm, diyecek olursak yeni köprüler gelecek demişti. Köprü olarak Osmangazi Köprüsü gelmişti. Ve tabii ki bir nokta üç nokta bir ama şey bir nokta üç nokta bir sürümü bu. Hala iki sürümüne geçmedi. bir nokta üç nokta iki sürümünde değil bu oyun şimdi. Şu an. Yani kısacası yavaş yavaş geliyor. Yani yavaş yavaş geliyor. Hepsi birden gelmiyor. Anladığım kadarıyla. Belki gelebilir, bilmiyorum. Neyse bu kadar. Kanala abone olmayı, bu ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Deniz Özen.